Büyük Tartaria adını bugün YouTube'da, forumlarda, arşiv iddialarında ya da komplo teorilerine yönelik araştırmalarda sık sık duymamızın nedeni, tarihin bilinçli bir şekilde silindiği ya da en azından bazı bölümlerin karartıldığına duyulan yaygın inançtır. Bana kalırsa bu inancın ortaya çıkmasının nedeni, modern dünyanın belirsizliklerle dolu olması, insanların köken, kimlik ve kayıp teknolojiler konusunda daha bütünlüklü bir hikaye aramasıdır. Büyük Tartaria efsanesinin temelinde Orta Asya'dan Doğu Avrupa'ya ve Sibirya'nın uçsuz bucaksız bölgelerine kadar yayıldığı iddia edilen dev bir imparatorluk bulunmaktadır. Bu imparatorluğun tarih kitaplarından silindiği, sınırlarının gizlendiği, hatta mimari eserlerinin başka güçlere mal edildiği öne sürülür. Araştırmalarım sonucunda ulaştığıma dayanarak yaptığım yorum şu ki, bu anlatının ortaya çıkışında hem gerçek tarihsel kopukluklar hem de romantik bir kayıp medeniyet arayışı rol oynamaktadır. Gerçek tarihe baktığımızda Tartaria kelimesi, Orta Çağ ve erken modern Avrupa haritalarında oldukça geniş, belirsiz bir coğrafyayı tanımlamak için kullanılmıştır. on altıncı ve on yedinci yüzyıl Avrupalı kartografları bugünkü Sibirya'yı, Moğolistan'ı, Orta Asya'yı ve bazen Kuzey Çin'in bir bölümünü içine alan devasa topraklara Tartari ya da Tartaria demişlerdir. Ancak bu kelime bir devletin değil, Avrupalıların tanımadığı geniş bozkır halklarının yaşadığı bölgelerin ortak adıdır. Yani tarihsel olarak Büyük Tartaria diye tek merkezli bir imparatorluk yoktur. Fakat konunun ilginç noktası, buna rağmen bazı haritalarda Great Tartary, Independent Tartary, Chinese Tartary gibi ifadelerin kullanılmış olmasıdır. Bu ifadeler bugün alternatif tarih araştırmacılarının eline güçlü bir malzeme verir. Bence bu kavramların tek bir imparatorluğa işaret ettiği fikri, modern insanın kayıp kıtalar, unutulmuş teknolojiler ve karanlık dönemler üzerine kurduğu bir hayalin devamı gibidir. Yine de konu tartışılırken zaman zaman karşımıza çıkan bazı bulgular veya iddialar gerçekten de insanı düşündürür. Örneğin bin altı yüz yetmiş tarihli bazı Hollanda ve Fransız haritalarında Sibirya'nın büyük bölümünün Tartaria Magna olarak işaretlenmesi, bazı bölgelerin Tatar Hanlığı veya bağımsız Tartaria olarak gösterilmesi alternatif tarihçiler tarafından güçlü deliller gibi sunulur. Bana kalırsa bu haritalar bir imparatorluğun değil, gezginler tarafından az bilinen dev bir bölgenin kabaca sınıflandırılmasından ibarettir. Fakat yine de tarihin oryantalist bakış açısı nedeniyle bazı toplulukların küçümsenmesi veya detaylarının kayda geçirilmemesi, bugün geri dönüp bakıldığında acaba bir şey mi saklandı sorusunu doğurabilir. Tartaria efsanesinin en ilgi çekici yönlerinden biri bu medeniyetin ileri teknolojiye sahip olduğu iddiasıdır. Çamur seli felaketleri, Mudflood Theory, dev mimari yapılar, Enerjiyi kablolar olmadan ileten kuleler, rezonans prensibiyle çalışan makineler ve hatta atmosferik elektrik kullanan cihazlar gibi unsurlar, Büyük Tartaria anlatılarında sıkça yer alır. Bu iddiaların çoğu bilimsel temele sahip olmasa da, bence insanların tarih öncesi teknolojilerle ilgilenme isteğinin altında medeniyetimizin düşündüğümüz kadar özel olmadığı korkusu da vardır. Bir başka deyişle, geçmişte bizden daha gelişmiş toplumlar var idiyse ve bunlar gizlendiyse, bugünkü insanın üstünlük duygusu temelden sarsılır. Bunun yanında arkeolojik bulgulardan alınmış bazı parçalar da bu anlatıya sıkıştırılır. Örneğin bin yedi yüzlerden kalma Çarlık kayıtlarında Sibirya'da bulunan fakat sınıflandırılamayan bazı mimari yapı temelleri, tarihçilerin bile tam açıklayamadığı metal işleme kalıpları, üzerinde bilinmeyen simgeler bulunan taş tablet parçaları çeşitli iddialara eklenir. Bu tabletlerin bazılarının üzerinde okuma yönü belirlenemeyen, Türkiye alfabelere benzeyen ama tam olarak eşleşmeyen işaretler bulunduğu söylenir. Araştırmalarım sonucunda ulaştığıma dayanarak yaptığım yorum şudur. Bu tür buluntular çoğu zaman yerel halkların kullandığı geç dönem işaretleri, damga sistemleri veya ticaret sembolleridir. Ancak alternatif tarihçiler bunları kayıp bir süper medeniyetin kanıtı olarak görmeyi tercih ederler. Tartaria anlatısının güçlenmesinde etkili olan bir başka unsur, bazı şehirlerin mimarisidir. Özellikle on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyılda inşa edilen dev binalar, klasik mimariyi andıran devlet yapıları, kupolalı kubbeler, metal kaplamalar, dev sütunlar ve mühendislik olarak o dönemin ortalamasının üstünde görünen tasarımlar, bunlar aslında daha eski ve daha gelişmiş bir uygarlığa aitti iddiasına temel yapılmıştır. Benim görüşüm şu ki, bu yapılar genellikle imparatorluk dönemlerinin gösteriş amaçlı inşaatlarıdır ve o dönemin mühendisleri sanayi devriminin de etkisiyle yepyeni tekniklere yönelmişlerdir. Fakat internet çağında görsel benzerlikler üzerinden yapılan karşılaştırmalar, insanları tarihin yeniden yazıldığına dair bir düşünceye sürüklemektedir. Büyük Tartaria'nın tarih kitaplarından silindiği öne sürülürken sık sık Napolyon Savaşları, Rusya'nın genişlemesi, Çarlık arşivlerinin yakılması, Sovyet döneminde bazı kayıtların kapalı tutulması ve küresel tarih yazımındaki batı merkezcilik gibi unsurlar gündeme getirilir. Bu anlatıların içinde zaman zaman mantıklı noktalar da vardır. Örneğin Rusya'nın Sibirya'ya yayılım süreci gerçekten de az bilinen, çoğu zaman tek taraflı aktarılan bir tarihtir. Bölgenin yerli halklarının hikayeleri çoğu zaman yazılı kayıtlara geçmemiştir. Bence bu durum, boşlukları doldurmak isteyen insanlar için büyük bir alan yaratmıştır. Çünkü tarihte kayıt yoksa hayal gücü devreye girer.
Bazı alternatif araştırmacılar on sekizinci yüzyıla kadar dünya üzerinde küresel bir kontak kültürünün var olduğunu iddia ederler. Onlara göre bu dönemde Asya, Avrupa ve Amerika kıtaları bugün bilmediğimiz şekilde birbirine bağlıydı ve bu bağlantı büyük ölçüde Tartaria üzerinden sağlanıyordu. İddialar arasında deniz kıyısından binlerce kilometre içeride bulunan antik liman izlerine benzer yapılar, Sibirya bozkırlarında bulunan dev su kanalları, suyun yatay taşınması için geliştirildiği düşünülen mimari düzenekler gibi unsurlar yer alır. Fakat bunların büyük çoğunluğu doğal oluşumlardır veya farklı dönemlerden kalma kalıntıların birbirine karıştırılmasıyla ortaya çıkan yorumlardır. Yine de bana kalırsa bu tür keşiflerin insanlar için cazip olmasının nedeni tarihin sandığımızdan çok daha karmaşık olduğunu hissetmemizdir. Tartaria anlatılarının bir başka merkezi Mudflood, yani küresel çamur felaketi teorisidir. Bu teoriye göre on sekizinci veya on dokuzuncu yüzyılda dünya genelinde dev bir çamur akışı meydana gelmiş, birçok şehir birdenbire toprak altında kalmış, bazı medeniyetler yok olmuş, daha sonra ayakta kalan güçler tarihi yeniden yazmıştır. Bu teoriyi savunanlar, dünyanın çeşitli şehirlerinde binaların birinci katlarının toprağa gömülü olmasını, eski fotoğraflarda bazı yapıların yarısının toprak içinde görünmesini delil olarak gösterir. Araştırmalarım sonucunda ulaştığıma dayanarak yaptığım yorum şudur. Bu durum çoğu zaman on dokuzuncu yüzyılın yaygın uygulaması olan yol yükseltme projeleri, drenaj çalışmaları veya dere yataklarının doldurulmasıyla ilgilidir. Ancak bir anlatı güç kazandığında küçük örnekler bile büyük bir komploya dönüşebilir. Elbette Büyük Tartaria efsanesini ilgi çekici yapan yalnızca kayıp teknolojiler veya mimari değil, aynı zamanda sessizce yok edilen bir tarih düşüncesidir. İnsanlar kendilerine sunulan tarihin eksik olmasından rahatsızlık duyabilirler. Özellikle Sibirya gibi geniş, uzun süre keşfedilememiş ve yazılı kayıt bırakmamış bölgeler söz konusu olduğunda bu rahatsızlık daha da derinleşir. Bana kalırsa birçok insan için Tartaria aslında bir alternatif insanlık tarihinde onurlu bir geçmiş arayışıdır. Bu anlatılara bazen ilginç hikayeler de eklenir. Örneğin on sekizinci yüzyılda Rus ordusunun Sibirya'da karşılaştığı ve kimliği bilinmeyen bir tabaka olarak aktarılan birkaç tarihsel rapor, modern teorisyenler tarafından Tartaryalıların kalıntıları olarak yorumlanır. Bu raporlardan birinde askerlerin kimliği bilinmeyen bir halkın kullandığı ileri tahta işleme tekniklerinden bahsettiği söylenir. Bir başka raporda ise göçebe olmayan fakat şehir inşa eden bir topluluktan bahsedilir. Bu tür belgeler gerçekten vardır. Ancak içeriği belirsiz, yoruma açık ve o dönem gezginlerinin abartılı üslubunu yansıtan metinlerdir.
Benim görüşüm şu ki, Büyük Tartaria anlatısı hem gerçeğin hem hayalin ürünüdür. Gerçek olan kısım, Sibirya ve Orta Asya'nın tarihinin gerçekten de yeterince çalışılmamış olmasıdır. Tarihsel belgeler eksiktir, çoğu tek taraflıdır ve bölge halklarının hafızası büyük ölçüde sözlü geleneklere dayanır. Bu nedenle birçok şey zaman içinde kaybolmuştur. Hayali olan kısımsa bu boşlukların içine yüksek teknoloji, küresel imparatorluk ve unutulmuş bir altın çağ hikayesi yerleştirilmesidir. Bu, insan doğasının bir parçasıdır. Belirsizlik gördüğünde açıklama arar ve çoğu zaman bu açıklamayı dramatik unsurlarla süsler. Bugün Tartaria üzerine yazılmış makalelerin, videoların ve forum tartışmalarının çoğu on yedinci ila on dokuzuncu yüzyıl haritalarını kanıt olarak gösterir. Oysaki klasik dönem haritaları zaten eksik bilgilerle doludur. Kartograflar çoğu zaman duyduklarını, tahmin ettiklerini veya önceki haritaları kopyalayarak oluşturdukları verileri kullanmışlardır. Bu nedenle haritalarda Büyük Tartaria gibi geniş, belirsiz alanların bulunması normaldir. Bana kalırsa bu haritalar üzerinden dev bir imparatorluk inşa etmek tarihin gerçek yapısına aykırıdır. Ancak tarihte gizlenmiş büyük bir güç vardı düşüncesi insanlara daha çekici gelir. Yine de bu konuyu tamamen reddetmek de eksik bir yaklaşım olabilir. Çünkü dünya tarihinde gerçekten de kaybolmuş medeniyetler vardır. İndus Vadisi, Göbekli Tepe, Orta Asya'nın erken bozkır kültürleri, hatta Sibirya'nın arkeolojik olarak hala tam keşfedilmemiş alanları bize tarihin ne kadar karmaşık olabileceğini gösterir. Bence Büyük Tartaria efsanesinin bu kadar yayılmasının nedeni insanlığın yakın geçmişte bile hala açıklayamadığı çok sayıda boşluk olmasıdır. Konuya bir başka açıdan baktığımızda Tartaria efsanesi aslında modern dünyaya ve onun kurumlarına duyulan güvensizliğin bir ürünüdür. İnsanlar büyük devletlerin tarih yazımını kendi çıkarları doğrultusunda şekillendirdiğine inanırlar. Ki bu kısmen doğrudur. Her ülke kendi anlatısını güçlendirmek ister. Bu da alternatif tarihçilerin işine yarar. Çünkü tarih gizleniyor düşüncesi ne kadar yayılırsa, Büyük Tartaria gibi anlatılar o kadar güçlenir. Sonuç olarak Büyük Tartaria'nın gerçek bir imparatorluk olduğuna dair kesin bir kanıt yoktur. Ancak bu efsanenin oluşmasında etkili olan tarihsel boşluklar, muğlak belgeler, abartılı gezgin kayıtları, belirsiz tablet parçaları ve haritalardaki geniş sınıflandırmalar bu anlatıyı tamamen hayal ürünü olmaktan çıkarıp kültürel bir fenomen haline getirmiştir. Bana kalırsa Tartaria, tarihten silinmiş bir uygarlıktan çok, insanların kolektif bilinçaltında saklı duran bir arayışın adıdır.
Unutulmuş bir köken, kayıp bir güçlü toplum, teknolojik sırlar ve insanlığın ortak bir geçmişe sahip olduğu düşüncesi. Ve belki de bu nedenle tartışması hiç bitmez. Çünkü insanlar kayıp bir uygarlığın hayalini sevmekten kolay kolay vazgeçmezler. Mercek altına almamı istediğiniz başka bir konu varsa söylemeniz yeterlidir. Lütfen takip etmeyi ve videolarıma yorum yaparak bana destek olmayı unutmayın.